Merhaba arkadaşlar, dersimizin konusu yazım kuralları. Yazım kurallarında bugün sizlerle beraber büyük harflerin kullanıldıkları yerleri inceleyeceğiz. Ee, hemen başlayalım isterseniz e, incelemeye. E, ilk olarak e, cümleler mutlaka büyük harfle başlar. Bir cümle, yeni bir cümleye başlıyorsak eğer bu cümlemizin mutlaka büyük harfle başlıyor olması gerekiyor. Elindeki kitabı bize e, tanıttı demiş örnek cümlemizde ve elindeki sözcüğünün burada büyük harfle yazıldığını görüyorsunuz. Cümle içinde tırnak veya yay araç içerisinde alınan doğrudan aktarım yaptığımız cümlelerde yine müstakil ayrı bir cümle olmaları sebebiyle büyük harfle yazılmak zorundadır arkadaşlar. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Doğrudan aktarım yaptığımız cümle. E, temel cümlemiz ne peki? Temel cümlemiz Atatürk diyor. Dolayısıyla biz bu cümlenin yüklemini bulurken diyor sözcüğünü burada e, yüklem olarak ele alırdık. E, aktarım yaptığımız cümle ise muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Burada aktarım yaptığımız cümle ayrı bir cümle, kendi başına bir cümle olması sebebiyle M harfinin burada büyük yazıldığını görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar e, tırnak içindeki bu cümleler ayrı birer cümle olmaları sebebiyle kendilerine ait bir noktalama işaretine sahip olurlar. Burada da ünlem işaretinin kullanıldığını görüyorsunuz e, tırnak içerisine gelecek şekilde. üç. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar arkadaşlar. İki noktayı biliyorsunuz biz iki farklı durumda kullanıyoruz. Örnek vermek ve açıklamak amacıyla. Örnek vereceğimiz zaman küçük harfle yazmaya devam ederiz. Arka arkaya sıralayacağımız sözcükler olur bunlar ve küçük harfle yazmaya devam ederiz. Ancak e, açıklama yapacağımız durumlarda mutlaka büyük harfle başlatmamız gerekir. Sonraki e, sözcüğümüzü, cümlemizi. E, size tavsiyem şu. Her zaman düzen çalışın. Bakın size tavsiyem şu diyerek aslında tavsiyesini bize açıklayacak. Dolayısıyla açıklama yaptığı bu cümlemizi de mutlaka büyük harfle başlatması gerekir. Rafta ne yok ki diye arka arkaya sıralamış konserveler, şekerler, kutular. E, bu sözcüklerin de küçük harfle yazıldığını, arka arkaya sıralandığını görüyorsunuz. Bu sebeple de bunlar da arkadaşlar örneklemek amacıyla kullanıldığı için e, küçük harfle yazılması gereken sözcükler olurlar. Bir uyarı vermiş. Ee, biraz önce söylediğimiz, ilk maddede söylediğimiz uyarımızı bize söylüyor. Rakamla başlayan cümlelerdir. Rakamdan sonra gelen kelime özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Bakın iki bin yedi yılında Türk Dil Kurumu'nun yetmiş beşinci yılını kutladık diyor. Burada iki bin yediyi cümlenin başında kullanmış. Sonrasında gelen Y harfinin küçük yazıldığını görüyorsunuz. Bu her zaman böyle olur. Örnek niteliğindeki kelimelerle başlayan cümlede de ilk harf büyük yazılır. Örnek niteliğinde E, sıralanacaksa, yani cümlemizi arka arkaya sıralanan sözcüklerden meydana getireceksek, burada da haliyle cümlemiz e, o örnek olan sözcük ilk sözcükle başladığı için büyük harfle başlar. E, bu niçin önemli? Şunun için önemli. Genelde yanlış yapıldığı için önemli arkadaşlar. Banka, bütçe, devlet, fındık, kanepe, menekşe, şemsiye gibi yüzlerce kelime kökenlere yabancı olmakla birlikte artık dilimizin malı olmuştur. Bakın bu cümlede aslında arka arkaya sıralanan sözcükler sıralanmış. Sanki cümle değilmiş gibi. Ama cümle tabii ki cümlemiz burada başlıyor.
Banka sözcüğünün bu sebeple de büyük harfle yazılması gerekiyordu. Nitekim de öyle yazılmış. Dizeler arkadaşlar, şiirlerde biliyorsunuz dizeler e, satır satır, e, mısra mısra alt alta yazılır ve bunların da haliyle büyük yazılması gerekir. E, serbest şiirlerde gibi e, farklı formlarda yazılan şiirlerde arkadaşlar bunun küçük harfle yazıldığını da karşınıza gelir. E, dolayısıyla keyfe keder bir kullanımdır. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Burada vurulup ve B harflerinin bir sözcüklerinin büyük harflerle başladığını görüyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum. Bilhassa serbest şiirde e, bunları küçük harfle yazıldıklarını da görebilirsiniz. Bu da mümkündür. Bunu da söylemiş olalım. Kişi isimleri arkadaşlar özel isim olmaları sebebiyle büyük harfle yazılır tabii ki. Mehmet Akif Ersoy, bakın burada işte Ömer Seyfettin, Nazım Hikmet ad ve soyadları özel isimdir. Çünkü yeryüzünde ondan başka o isme sahip olan birçok insan olmasına rağmen o insandan bir tane daha yok. Bu da onun özel bir isim olmasını sağlıyor. Bu sebeple de e, isim ve soy isimler mutlaka büyük harfle yazılır. Takma adlar, lakaplar yani mahlaslar e, eski tabirle, e, şimdiki tabirle tabii ki nickname'ler. E, Avni, Fatih Sultan Mehmet bir şair tabii ki ve bu e, şairler gibi, diğer şairler gibi şiirlerini bir mahlas ismiyle, e, mahlasla yayınlıyor, yazıyor. E, bu e, kullandığı Mehmet Akif, e, Fatih Sultan Mehmet'in kullandığı e, mahlas da Avni. Haliyle özel bir isim olması sebebiyle aslında büyük yazarız. Ziya Gökalp'in yazılarını ve şiirlerini gazete ve dergilerde yayımlarken kullandığı Demirtaş isimli mahlası. E, o da yine büyük harfle yazılmak durumunda. Bütün takma isimler, ünvanlar bunlar da büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Kişi isimlerinden yedinci olarak kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, ünvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. İnsan isimleriyle beraber kullanıldıkları için arkadaşlar onlar da artık özel isme dahildir. Örneğin işte Mehmet Efendi var burada. Mehmet insan ismi olması sebebiyle özel isimle yazılıyor. Kadı onun mesleğini ifade ederken efendi de saygı ifade eden bir sözcük. Önünde ve arkasında bulunan bu sözcükler Mehmet ismine ait olmaları sebebiyle büyük harfle yazılırlar. Avukat Mustafa yine e, Mustafa'nın mesleğini ifade eden bir sözcük olması sebebiyle, Zeynep Hanım e, saygı ifade eden bir sözcük olması sebebiyle, Yüzbaşı Hakan işte rütbe ifade eden bir sözcük olması sebebiyle büyük harfle yazılıyor. Bu özel isimlerle beraber kullanıldıkları takdirde özel isimlerle beraber kullanılmış olmaları çok önemli. E, bunu da tekrar söylemiş olalım. sekiz. Hayvanlara verilen özel isimler. Şimdi hayvanlarda normalde e, işte kedi, köpek diye cinsini söylediğimiz zaman onların e, cinslerini söylemiş olmamız sebebiyle e, cins isim olduklarını düşünürsünüz. Ancak o cins olan e, isme sahip olan varlıklara biz özel isim vermiş olduğumuzda o özel isimler artık bizim için büyük harfle başlaması gereken birer isim haline dönüşür. İşte gofret, Hangi hayvana verirsiniz bilmiyorum. Çomar, e, çoğunlukla köpeklere verilir. Zeytin belki kedi de olabilir. Karabaş yine köpek. Sarı kız e, inek ismi olabilir. İneklere verilen e, isim olabilir. Tüm bu sözcükler e, artık birer hayvana verilen özel isim olmaları ve diğer hayvanlardan ayırt edici bir özellik olmaları sebebiyle büyük harfle başlar. Gofretin G'si, Çomar'ın Ç'si, Zeytin'in Z'si, Karabaş'ın K'si, Sarı Kız'ın S'si. Bunlar cümle başında ya da cümle arasında hiç fark etmez. Mutlaka büyük harfle başlamak zorunda arkadaşlar. dokuz. Akrabalık bildiren sözcükler başa geldiğinde veya lakap yerine kullanıldığında büyük harfle başlar. Bunun haricinde bütün akrabalık sözcükleri küçük harfle başlamak zorundadır. Bu da en çok karıştırılan noktalama işaretlerinden bir tanesi. Özür dilerim, yazım kurallarından bir tanesi arkadaşlar. Akrabalık bildiren sözcükler başa geldiğinde. Ne demek bu? Başa geldiği zaman artık ünvan bildirecek olması gerekiyor. Nene Hatun, işte Müslüm Baba, Susuz Dede. E, Nene Hatun'a nene derken onun babamızın ya da annemizin e, annesi olduğundan dolayı ona nene demiyoruz. Ya da Müslüm Baba işte babamız olduğu için e, baba demiyoruz. Susuz Dede gerçekten dedemiz olduğu için dede demiyoruz. Onlar artık onun için birer e, lakap olarak kullanılıyor. Nene Hatun, Müslüm Baba ve Susuz Dede sözcüklerinde burada büyük harflerle yazılmış ünvan olmaları sebebiyle, ancak normal şartlarda bizim e, akrabalık bildiren bütün sözcükleri küçük harflerle yazıyor olmamız gerekiyor. E, gerçekten akrabamız olsa da mutlaka küçük yazacağız. İşte burada gördüğünüz gibi işte Burcu, Burcu abla, Nesrin teyze gibi sözcüklerin küçük harflerle yazıldığını görüyorsunuz. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitap kelimeleri, hitap biliyorsunuz karşımızdaki muhatabımızın dikkatini çekmek amacıyla kullandığımız ifadeler. Bu ifadeleri mutlaka büyük harflerle başlatacak şekilde yazarız. İşte sevgili öğrenciler, değerli kardeşlerim, bu ifadeden sonra da genellikle alt satıra geçer. İşte e, bugün burada diye başlayan işte cümleler kullan, kullanmaya başlarız. Onlara hitap etmeye başlarız. Bu ifadelerin de mutlaka büyük harflerle, her bir sözcüğü büyük harfle başlayacak şekilde kullanılır. Bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yoktur diyor bize sorumuzda. E, köydeki çocukları okumayı Fatma Hanım öğretti demiş burada. Fatma Hanım, Fatma özel bir isim olması sebebiyle büyük harfle yazılacak. Sonrasında gelen sözcük ise bunun, e, bu özel ismin e, yanında kullanılmış olan saygı bildiren bir sözcük olduğu için büyük harfle yazılmış gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla A şıkkında herhangi bir yazım yanlışı yok. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yok, kullanılmamış. B şıkkında ne var peki? Kaçakçılar Güney Afrika'da elmas kaçırıyor. Bakın burada e, Afrika bir kıta ismi olması sebebiyle büyük harfle yazılıyor. Daha sonra ise Hemen öncesinde ise bir tane yön ismi kullanılmış. Bu yön ismi e, Af- Güney Afrika'da herhangi bir yönü ifade etmiyor arkadaşlar. Bir kıtayı ifade ediyor. Kıtanın içerisinde bulunan bir ülkeyi ifade ediyor. Dolayısıyla da büyük harfle yazılması gerekirdi. Özel isimden önce yön ismi kullanıldığı için burada bir yazım yanlışı var. Ameliyatı Doktor Zeki Bey yapacak. Burada Zeki Bey'in B'sinin küçük harfle yazıldığını görüyorsunuz. Burada da yine e, özel isimle beraber kullanılan saygı ifade eden sözcüklerin büyük harfle yazılması gerektiğini biliyoruz. Bunu Türk Dili Dergisi'nde okudum. Burada da bakın arkadaşlar, derginin adı e, Türk Dili. Türk Dili Dergisi değil. Derginin adı sadece Türk Dili. Dergisi kısmı ise bu Türk Dili'nin ne olduğunu, gazete mi, dergi mi yoksa kitap mı olduğunu ifade ediyor. Cinsini ifade ediyor. Bu sebeple küçük yazılması gerekiyordu D harfinin. Burada e, büyük yazarak aslında sanki derginin adı Türk Dili Dergisiymiş gibi bir e, durum oluşturmuş. E, bu da yine yanlışlık yapıldığını gösteriyor. Dolayısıyla e, bu sorumuzda doğru cevabımız A şıkkı e, olur diyoruz arkadaşlar. on bir. E, saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, ünvan bildiren kelimeler büyük harfle başlar. İşte Sayın Bakan saygı bildiriyor tabii ki. Değerli öğretmenim de saygı bildiriyor. Bunlar hitap da bildiriyorlar aslında, değil mi? Yani bundan sonra yüksek ihtimalle onlara hitap edecek, alt satıra geçip hitap edecek cümleler kurmaya başlayacağız. İşte Sayın Bakan, bugün burada bizimle birlikte olduğunuz için e, teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum gibi mesela. E, bu ifadelerin de yine büyük harfle yazıldığını bilelim. on iki. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan, özel bir ismin yerine kullanılan makam ve ünvan sözleri. E, bunlar da büyük harfle yazılmak zorundadır arkadaşlar. Bazen, bazen e, bulunduğunuz makam isminizin dahi önüne geçebiliyor. Böyle durumlarda sizi isminizle değil de o makamınızla çağırıyor olabilirler. İşte vali gibi, başbakan gibi e, sözcükler normalde isimlerin yerine kullanılan ifadelerdir. Ancak e, isimlerle birlikte kullanılan ifadelerdir. Ancak bazen isim kullanılmaz ve dolayısıyla o e, makam bildiren sözcük, vali, kaymakam ya da başbakan ifade eden sözcük sanki ismi ifade ediyormuş gibi kullanılır. Mesela Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali makamında kabul etti. Buradaki vali belirli bir vali. Dolayısıyla artık bir ismi var. Hangi vali diye soracak olursak bir insan ismi söyleyeceğiz. Dolayısıyla Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali makamında kabul etti derken valinin bir insanın isminin yerine kullanıldığını, ismiyle birlikte normalde kullanılması gerektiği halde isminin yerine kullanıldığı için büyük harfle yazıldığını görüyorsunuz. Bir başka örnek yazalım bununla birlikte. Başbakan ülkemize Ziyaret etti diyelim. Cümlemizin başı olmaması sebebiyle de bugün sözcüğünü şöyle başına ekleyelim. Bugün başbakan ilçemizi ziyaret etti. Başbakan derken sadece makam sahibi bir insandan bahsediyoruz. O insanın ismini de kastediyoruz aynı zamanda. Başbakan kim o başbakan diye soracağımız zaman bir cevap verebileceğiz. Özel bir isim olması sebebiyle büyük harfle başlamasını sağlıyor arkadaşlar. Millet, boy, oymak isimleri. Bunlar da bir ırkı meydana getiren alt dallar arkadaşlar. Ee, büyük harfle başlıyor her zaman. Türk, Alman, İngiliz, e, işte Özbek, Oğuz, Tatar, Hacı Musa adı. Mesela bu da yine oymak mı derler artık, e, köylü mü derler, ne derlerse o isimle alınmış. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Atatürk'ün sözü, gördüğünüz gibi Türk sözcüğünü ırk olması sebebiyle büyük yazıyoruz. Diğer bütün ırklarda Türk ismi gibi mutlaka büyük harfle başlamak zorundadır özel isim olduğu için. Dil ve lehçe isimleri arkadaşlar. Irk isimleri, millet isimleri nasıl büyük harfle yazılıyorsa bu ırkların, bu milletlerin e, kullanmış oldukları dillerde yine büyük harfle başlamak zorundadır. Türkçe, Almanca, İngilizce, Özbekçe gördüğünüz gibi. Devlet isimleri de yine aynı şekilde bunlar gibi büyük harfle yazılır. Kaç sözcükten oluşursa oluşsun her bir sözcüğü mutlaka büyük yazılmak zorundadır. İşte Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan. Kaç sözcükten oluşursa oluşsun bütün sözcükleri büyük harfle yazılır devlet isimlerinin. Din ve mezhep adları ve bunlarla ilgili olan, bunlara mensup olan insanlarla e, tamamı büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Biz bunu şu şekilde kısaltabiliriz. E, ister ilahi din olsun, ister e, daha sonradan insanların icat ettikleri e, dinler olsun. E, bunların tamamının ve bu dinlerle alakalı olan tüm sözcüklerin mutlaka büyük harfle başlaması gerekiyor. Mesela Müslümanlık, İslamiyet, e, Hristiyanlık, e, Hristiyan, Müslüman, Musevilik, Musevi, e, Allah, Tanrı, İlah, Cebrail, Zeus, bakın e, Kibele mitolojiden yine iki tane sözcük. Bunlar da yine o zaman din olarak kabul edilen şeylerdi tabii ki. E, dolayısıyla bu sözcükler de büyük harfle yazılacak. Din ve dinle alakalı tüm sözcükleri büyük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Ancak e, Tanrı, ilah ve Allah gibi sözcükler kimi zaman e, üstünlük ifade eden cümlelerde de kullanılabiliyor. Böyle kullanımlarda küçük harfle yazılması gerekiyor. E, bunu işte televizyonlarda, e, magazin haberlerinde çokça duyarsınız. Eski Yunan tanrıları mesela, buradaki Yunan büyük, evet tabii ki, ama tanrıları derken burada özel olarak Zeus mu yoksa başka biri mi söylemiyor. Buradaki tanrı cins isim olarak kullanılmış. Bu sebeple küçük yazılacak. Ancak şurada da benzer bir durum var. Bu daha çok yakın bir günlük kullanımda bizim karşımıza çıkan bir kullanım.
Müzik dünyasının ilahı, yani çok üstü anlamında, ondan daha iyisi yok anlamında kullanmış. İlah sözcüğü burada taptığımız için değil tabii ki, haşa, e, onun çok üstün olduğunu, geçilemez olduğunu göstermek için kullanmış. Gezegen ve yıldız adları. Bunlar da arkadaşlar e, çokça hata yaptığımız e, ifadeler. Mars, Dünya, Güneş ve Halley. Bunlar e, terim olarak kullanıldıkları zaman, gökyüzünde bulunan bir gök cismi anlamında cümle içerisinde kullanıldıkları zaman büyük harfle yazılıyorlar. Ancak gezegen ya da gök cismi anlamının dışında kullanıldıklarında mutlaka küçük harfle yazılması gerekiyor. Mesela güneş doğmaz oldu dünyama. Şimdi burada güneşi cümlenin başında olduğu için büyük yazdık. Eyvallah. Dünyama'yı da büyük mü? E, anlamında kullanılıyor. Bu sebeple küçük yazılması gerekiyor. Yer isimleri arkadaşlar. Kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt. Yer isimleri, lokasyon, bunlar e, büyük harfle başlıyor. Her zaman özel isim olmaları sebebiyle. Yani ister bir kıta ismi olsun, ister küçük bir ilçe ismi olsun ya da bir köy ismi olsun mutlaka büyük harfle yazılması gerekiyor özel isim oldukları için. Önemli bir not arkadaşlar, bakalım. Yön bildiren, yer yön bildiren nedir bunlar? Doğu, batı, kuzey, güney gibi sözcükler. Bakın sadece temel yönler değil, herhangi bir şeyin yönünü, orta, baş gibi ifadeler de dahil. Tek başlarına kullanıldıkları zaman küçük harfle yazılırlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yön bildiriyor sadece ve yanında yöresinde özel bir isim yok. Bu sebeple küçük harfle yazılır. Problem yok. Ancak bir özel isimle beraber bir özel ismin yerini, yönünü ifade ettikleri zaman büyük harfle yazılabilirler. Burada da şöyle bir kural var. Özel isimden önce kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Özel isimden önce kullanıldığı zaman e, sadece büyük harfle yazılabiliyor. Sonra kullanılırsa, sonra kullanıldığı zaman artık alelade bir yön ifade ettiği için küçük harfle yazılabilir. Siz Doğu Anadolu'yu gördünüz mü? Doğu Anadolu, bakın Anadolu özel isim. Doğu Anadolu'da onun önünde yer alıyor gördüğünüz gibi yön bildiriyor. Haliyle büyük yazılacak. Ancak Doğu sözcüğünü Anadolu'nun sonrasına atın. Bakın o zaman küçük yazılacağını göreceksiniz. Anadolu'nun doğusuna yılın ilk karı düştü. Doğusuna Anadolu gördüğünüz gibi özel ismi sonuna, sonrasında yer aldığı için küçük harfle yazılıyor. Böyle bir kuralımız var. Bunu da atlamayalım. Örnek bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışlığı yapılmıştır demiş. Arkadaşıma minik bir Van kedisi hediye ettim. Şimdi şunu söyleyelim öncelikle arkadaşlar. Bu meşhurluk ifade eden işte Van kedisi, işte Antep baklavası, İzmit pişmaniyesi gibi bir yerle meşhur olmuş olan sözcüklerde evet yanında yöresinde o bir yerin, lokasyonun, ilin, ilçenin adı yer aldığı için bu sözcükler büyük yazılır. Ancak o meşhur olan varlık neyse onu her zaman küçük yazıyoruz arkadaşlar. Van kedisi, burada kedinin K'sini küçük yazmamız gerekir.
Bütün özel isimler ve özel günler arkadaşlar, ister insan icadı olsun, ister e, dini bayramlar olsun, milli bayramlar olsun, bunların hangisi olduğunun bir önemi yok. Kaç sözcükten oluşursa oluşsun mutlaka büyük harfle yazılmak zorundadır. E, uzaydan dünya mavi görünüyormuş. Burada dünyanın gök cismi olarak kullanılması sebebiyle büyük harfle yazıldığını görüyorsunuz. Tatilde Yakup Kadri'nin Yaban romanını, özel bir isim Yakup Kadri yine büyük harflerle yazılmış. Bunda herhangi bir yanlışlık yok. Burada herhangi bir yanlışlık yok. B şıkkında büyük yazılması gerekiyor dedik. A şıkkında kedinin K'sine mutlaka küçük yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla burada bu yanlışlık yapılmış. Bu sorumuzun doğru cevabı da demek ki A şıkkıymış. Yine bir başka soru S B S iki bin on ikide e, çıkmış bir soru. Bu metindeki numaralanmış sözcüklerden hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır demiş. Van Gogh'un ünlü tablolarından biri olan Moonrise tam olarak ne zaman yaptı? Burada bir özel isim. Gördüğünüz gibi bu Moonrise'ı tabii ki büyük harfle başlatmak zorunda. Ee, özel isim olduğu için, bir eser ismi olması sebebiyle. Ee, devam ediyor. Sanatçının resmi yaparken durduğu yeri saptayıp ayın konumuna dikkat ettiler. Ayın konumu derken burada ay özel bir isim, öyle değil mi? Yani bir gök cismi olarak kullanıldığı için büyük harfle yazılması gerekiyor. Ayın şeklinde yazılması gerekiyor. Çünkü gök cismi ancak küçük harfle yazılmış. Burada hata yapmışlar. Hangisine yanlışlık yapılmıştır denildiğine göre cevabımız Bursa olacak. Diğerlerine de bakalım. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında bakın cümle bir rakamla başlamış. Sonrasındaki sözcüğü küçük harfle devam ettirmiş. Problem yok. Altta da bir tarih yazımı görüyorsunuz. Tarihlerde, özellikle tam tarihlerde, e, özel tarihlerde on üç Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuz bu metindeki özel tarih. E, bu sebeple de Temmuz ya da gün isimleri yazılırken işte pazartesi, salı, çarşamba büyük harfle yazılır. Burada Temmuz'un büyük harfle yazıldığını görüyorsunuz. Bu sebeple de burada e, bir yanlışlık yok. O halde bu sorumuzun doğru cevabının da e, Bursa olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yazım kuralları ile ilgili bu ilk dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine yazım kurallarında büyük harflerin yazımını işlemeye devam edeceğiz. Herkese iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere.